Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. MasterChef Mehmet Şef'ten Acun Ilıcalı'ya milyonların önünde gönderme. Acun Ilıcalı, Mehmet Şef'i işinden edebilir. MasterChef stüdyosu ayağa kalkacak. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan MasterChef'te yıllardır jüri üyesi olarak bulunan Mehmet Şef'ten Acun Ilıcalı'ya bomba bir gönderme geldi. Sezon başlamadan önce ikili arasında iplerin koptuğu biliniyorken, Mehmet Şef'in yapmış olduğu son paylaşım, MasterChef stüdyosunu ayağa kaldırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen MasterChef yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Yarışmacılar ilk turda şeflerin kendilerinden istemiş olduğu su böreğini yapabilmek adına canla başla savaş vermişlerdi. İkinci tura sadece 6 yarışmacı çıkabilmişti, şeflerin kendilerine vermiş olduğu tereyle en iyi yemeği yapan isim Burak olmuştu. Yeni bölümden hemen sonra Mehmet Yalçınkaya'nın yapmış olduğu herkesi şok içerisinde bıraktı. Acun Ilıcalı'ya öyle bir şey dedi ki, MasterChef yarışmasının yeni sezonu başlamadan hemen önce Mehmet Yalçınkaya ve Acun Ilıcalı arasında para yüzünden tartışma çıktığı konuşuluyordu. İddialara göre Mehmet Yalçınkaya, Acun Ilıcalı'nın kendisine teklif ettiği parayı beğenmemi ve tepkisini ortaya koymuştu. Konu hakkında açıklama yapan Mehmet Şef, kendisinin hiçbir zaman Acun Ilıcalı'yla para hakkında konuşmadığını dile getirmiş ve bu iddiaların yalan olduğunu açıklamıştı. Şimdi ise olanlar oldu. Sosyal medya üzerinden bir paylaşımda bulunan Mehmet Yalçınkaya, çekim arası küçük molalar diyerek bir paylaşımda bulundu. Bunun üzerine Yalçınkaya'nın çok yorulduğuna dair yorumlar yapıldı. Mehmet Şef'in bu halleri ise Acun'a gönderme yapıyor, çok çalışıyorum diyor, yorumlarına neden oldu. Gündemi sallayan Mehmet Şef'in bu doğal halleri ise çok beğenildi. Koltuğa uzanmış bir biçimde paylaşım yapan Yalçınkaya'ya, şefim çok çalışıyorsunuz, hasta olacaksınız, yorumları yapıldı. MasterChef Mehmet Şef'in ve Acun Ilıcalı'nın arasının çok iyi olduğu biliniyor. Mehmet Şef'in duruşu bile milyonları ekran başına kilitlerken, Acun Ilıcalı'nın Mehmet Yalçınkaya'yla ticari açıdan arasını bozmayacağı tahmin ediliyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?